Niyazi?
Evet benim.
Şaşırdım bir an. Ne kadar değişmişsin.
Güzel olmuş mu?
Olmuş. Çok yakışıklı olmuşsun.
Vallahi mı?
Vallahi kızların başını döndüreceksin.
<laughs>
Aa Niyazi!
Ah Niyazi! Niyazi! Ah!
Benim yüzümden ölüm orucuna girdi demek.
Of, bu kadar vurdum duymaz olunmaz ki. Mektupları okudun mu diyorum, cevap bile vermiyor. Şahsiyetim yerlere serildi vallahi.
Pirinç. Tamam yazdım kızım. Ha bu arada Safiye Köşk'te mi acaba?
Aa yok Numan amca. Akrabaların yanına tatile gitti.
Aa öyle mi? Peki kızım. Ben gönderiyorum siparişlerini.
Tamam, hoşça kalın.
Güle güle.
Of.
Oğlum deli dana gibi dolaşmasan dükkanın önünde. Müşteri kaçırıyorsun lan. Hadi gir içeri yürü hadi.
Baba ya.
Ha.
Hala bir cevap gelmedi ya.
Bana bak. Oğuz bu durumu duyarsa rezil oluruz. Önce pavyon rezaleti, arkasından bu olay. Milletin suratına bakamam. Vallahi taşınmak zorunda kalırız 40 yıllık mahallemizden.
Ya baba ne var baba ya? Aşık olmak suç mu?
Karşılık vermiyorsa zorlama. Zorla güzellik olmaz.
<laughs> Söyleyene bak.
Hadi hadi al şunları götür köşke hadi.
Köşke. Yok baba vallahi götüremem. Ne öyle ya? Enik yavrusu gibi köşkün kapısından ayrılmıyorum. Benim de bir onurum, şahsiyetim, gururum var ya.
Onu o hatları yemeden düşürecektin. Ben mi götüreceğim bu yaştan sonra lan ha?
<laughs> Ne oldu? Safiye abla köşkte yok galiba. Yoksa bana bırakmazdın bu siparişleri.
Hadi be sinirlendirme beni. Evladından çırak yaparsan böyle olur işte. Kovamıyorsun da. Hadi al şunu yürü hadi. Hadi.
Merhaba Eda Hanım.
Merhaba Damlacığım. Hayrola bir şey mi oldu? İyi görünmüyorsun.
Evet oldu. Ferit.
Ne yaptı yine?
Vaktiniz varsa biraz konuşabilir miyiz?
Aa, tabii olmaz mı? Bahçeye çıkalım. Geliyorum hemen ben.
Tamam.
Ah Ferit, ah yine ne yaptın kim bilir. Ne yaptı gene?
Ya. Ferit'in sana yazdım dediği mektupları Ferit yazmamış.
Kim yazmış?
Niyazi.
Niyazi?
Hı hı.
Ay ne olur kusura bakma, birden çok komik geldi. Çok şaşırdım.
Yok canım. Ben de çok şaşırdım. Bir de 3 gün önce karşıma geçmiş mektubumu beğendin mi diye soruyor.
Ferit mi?
Evet. Aklıma geldikçe sinirleniyorum. Ya ben şimdi ne yapacağım? Niyazi'ye nasıl davranacağım?
Ya Rabbim ya.
Köşke gide gele kafayı bana takmış. Ne diyeceğim, derdimi nasıl anlatacağım hiç bilmiyorum.
Acaba şey mi yapsan? Mektuplarını okumamış gibi mi yapsan? Malum Niyazi ruh hali tuhaf bir çocuk. Belki aşkının karşılıksız olduğunu düşünürse ne yapacağı belli olmaz.
Hı hı.
Ay! Niyazi ödümüzü patlattı.
<laughs> Ne o, korkuttun mu? O kadar korkunç muyum ben?
Ay yok canım, olur mu öyle şey? Ver ablacığım onları bana, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba.
Bir şey lazım olursa ben bakkaldayım.
Tamam Niyazi, sağ ol.
O zaman ben gideyim.
Tamam, görüşürüz.
İyi günler.
Eyvah, çok üzüldü bu ya. Ne yapacağım ben şimdi?
Öf.
Niyazi.
Efendim?
Mektuplarını okudum.
Okudun mu?
Hı hı.
Ne düşünüyorsun?
Burada konuşmasak. Sahilde bir çay bahçesi var ya.
Tamam.
Orada buluşalım, tamam mı?
Çay bahçesi.
Hı hı.
Tamam, hemen gidiyorum ben. <laughs> Baba.
Ha.
Baba öpeyim.
Ay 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 dur dur. Oğlum bayram değil, seyran değil. Eniştem beni niye öptü? Hayrola?
Oldu bu iş baba. Mektupları okumuş, beni çay bahçesine çağırdı.
Dur oğlum, hemen heyecanlanma.
Ya olur mu baba? Anladım ben ya. Gözlerinden anladım. O da benden hoşlanıyor. Baba hadi ben gidiyorum.
Hadi git.
Hayırdır Niyazi, parfümleri sıkınıyorsun?
Okumuş mektupları, buluşmaya çağırdı.
Aa!
Eve hazırlanmaya gidiyorum.
Hadi ya, ne duruyorsun o zaman? Koş hadi, koş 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 koş.
Tamam.
Bana bak, haber ver sonucu.
Tamam, ararım ben seni.
Hadi.
Ne sonucu kız?
Ay dur anne, Numan amca gözün aydın. <laughs> Olmuş o iş.
Ne iş ayol?
Olmaz o iş. Bizimki boşuna hayale kapılıyor.
Ya.
Ay şimdi çatlayacağım ayol. Ne oluyor ya?
Çatlarsan çatla. Sakın söyleme Handan, çatlasın. Biz de biraz huzura erelim. Ay.
Buyurun. Teşekkür ederim. Pasta yer misin Damla?
Yok Niyazi, sağ ol.
Abi sen? Ay yok, ben de yemem. Diyetteyim ben.
Çiçekler için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. <laughs>
Niyazi, mektupları okudum. Gerçekten çok güzellerdi.
Ciddi misin?
Evet. Hatta hayatımda aldığım en güzel mektuplar diyebilirim.
Oo, ben sana yenilerini de yazarım. İstersen hemen yazayım bir tane.
Bak Niyazi. Ben sana karşı öyle şeyler hissetmiyorum. Yani nasıl desem? Ben seni arkadaş olarak görüyorum Niyazi. Ne olur sen de öyle düşün, olur mu? Hem kendini daha fazla üzme hem de ben üzülmeyeyim.
Ferit yüzünden değil mi?
İlgisi yok. Onunla konuşmuyorum bile.
O zaman benim dombikliğim yüzünden.
Niyazi sen böyle çok tatlısın.
Peki Damla. Anladım ben.
Niyazi dur. Niyazi.
Ne haber Niyazi? Allah Allah, neyi var bunun ya?
Hiç yüzümüze bile bakmadı.
Tanımadı herhalde.
Oğlum ne oldu? Ne bu hal?
Niyazi nasıl geçti buluşma? Dur Numan amca dur. Yalnız kalsın biraz. Olmamış anlaşıldı.
Annesi. Anne. Anneciğim.
Ne yapacağımı bilmiyorum. Ağzından tek kelime çıkmıyor. Seni de neşelendirelim diye çağırdım ama baksana
Yıllar önce ilk hastalandığında da böyle olmuştu değil mi Numan?
Şeyi aradım. Dilek apartmanında oturan psikolog Ayşe Hanım var ya, onu.
Evet.
Anlattım durumu. Niyazi gibi çocukların travmaları atlatmaları biraz daha uzun sürebilir. Yarın bekleyelim dedi. Öf. Niyazi, Niyazi. Oğlum bak muhtar amcam burada.
Niyazi! Koçum, nasılsın yavrum?
Ne yapacağız muhtar?
Bilemem Numan. İstersen ben de burada kalayım bu gece. Allah vere de bir delilik yapmasa kendi kendine.
Ağzından yel alsın muhtar. Uf.